Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün size neden birkaç gündür video e, atamadım hakkında. Çünkü bir tane video kayıt, yani bilgisayardan video kayıt programı bulmaya çalışıyorum. Yani bilgisayardan oynanabilir oyunlar hakkında video atmaya çalışacağım. Eğer yapabilirsem bayağı güzel olacak. Ee, video atma saatleri düzensiz olacak. Yine her zamanki gibi. Yani e, günleri ayrı olabilir. Belki e, her gün düzenli atabilirim. Ama hiçbir şekilde şey değil. Hiçbir şekilde düzenli video atamam herhalde. Ne çekeceğim hakkında fikrim var. Ya Legends of Legends, ya Legends of Legends, lan nasıl okunuyorsa işte. Onu çekerim, onu oynarım, çekerim, onu oynarım. T F T oynarım, Teamfight Tactics. İstenirse lore oynarım. Valorant çıktığı zaman, yani iki Haziran'da, iki Haziran'da da Valorant çekmeye çalışacağım. Yani birkaç gündür bununla uğraşmaya çalışıyorum. Eğer bir video kayıt programı biliyorsanız bilgisayardan bana önerirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.